Efendim. Efendim.
Gönder.
Oğlum sesim çok kötü, yaklaş.
Gönder, istek gönderiyorum ben sana.
Bekle benim şu an. Bekle. Oha! Oha Amerika! What is coin? Bekle lan.
Hı hı. Ben de canlı yayındayım.
Ben de. Evet arkadaşlar, bugün Efe ile canlı yayındayız. Oo.
Paylaşım alanlarını başlat. Beren bir dakika.
Tamam kanka.
Benim sesim, senin sesini duyamıyorlar şu anda. Kanka şey, şeriye bas.
Oğlum bir dur.
Oğlum şeriye bas bir.
Bastım.
Sonra ses paylaşım ayarlarına gel.
Oğlum nerede o?
Ay dur. Ee, paylaşım ve işte e, neydi lan dur.
Paylaşım ve yayın ayarları.
Şeriye bastın mı?
Bastım. Özür dilerim arkadaşlar.
Paylaşım ve yayın ayarlarına girdin mi?
Girdim.
Ses paylaşım ayarlarına bas.
Bekle, bastım.
Grup seslerini paylaş bas.
Bende tık var.
Açık mısın?
Bende tik var.
Ha tamam, tık varsa tamam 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 bir şey yapma.
Tamam. Arkadaşlar çok özür dileriz.
Sesin geliyor.
Geliyor kanka.
Beren bir dakika kanka, iki saat. Bir dakika bekle.
Efe hem mikrofon sen seninle hem de arkadaşının sesinle diyor.
Hmm.
Hadi hazır verdim kanka, birinci falan lan.
Bir dakika Beren.
Beni aşık
Senin de saptı şu an senin şey.
Sırları ben bakayım be. Ben bunu sevmedim. Bu benim gözümü alıyor da.
Hadi başla.
Ama bir dakika, ben bir şeye bakıyorum. Lan dur. Ben tipimi değiştireceğim oğlum.
Hazır mısın?
Sen, sen hazır ver, ben hazırım.
E, tamam. Verdim ben hazırı. Artık ben bak.
Oğlum bir dur lan. Birisi beni izliyor.
Ne oldu?
O, o kişi kimse selam.
Kim izliyor? Buradan güzel insanlara selam olsun.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü, vermişim sana özü.
Kesin dayımın arkadaşları.
Evet, uyan güzel. Dayın nerede? Ay, Berfu nerede demiş. Amcam basketbol oynuyor da.
Kim?
Yani bilmiyorum oğlum, ben ne bileyim.
Ne oluyor burada?
Oğlum. Uyan güzel. Oğlum ben seninkinden daha da güzel oynuyorum. Oyna lan.
Ne?
Oyna hadi. Nereye atlıyoruz?
Nereye mi atlıyorsun? Dur.
Tabii ki de her zamanki gibi.
Çılgın çiftlik.
Efe gelsene yanıma. Efe yanıma gel.
Neredesin kardeşim? Oo sen ne yapıyorsun ya orada?
Karşım ben ol.
Kanka ben de hareketimi yapacağım.
Dediğim alo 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 alo. Ben nereye işaretlemişim lan? Dedim alo alo.
Alexander.
Dur. Hadi atladım ben.
Atla. Ben atladım.
Uyan güzel aç gözünü, dinle aşıkın sözünü, vermişim sana özünü.
Sen şarkı söyleme. Benim ayıp.
Güzel sultanım deli loy deli loy. Arkadaşlar bir de ben Efe ile oynamıştım. Aşiş.
Evet arkadaşlar biz birinci oluyoruz.
Yani
Kanka düşünsen canlı yayında birinci olurmuşuz.
Efe ile birlikte Mortal Kombat oynamak keyif. Orta bina, orta bina, orta bina alalım biz.
Orta bina iyidir. Orta binaları severiz biz.
Arkadaşlar bak taktiğim şu.
Beren benim olduğum yere gelme.
Oğlum ben orta binadayım. Neyse ben en tepeden giriyorum. Pompalı buldum bir tane.
Adam var herhalde.
En güzel aç gözünü. Allah internetim oğlum çok kötü.
Şeriye bas. Sonra alta in.
Ha. Yayını dur.